Selamünaleyküm arkadaşlar. Denizli Bozkurt İncelerin bir e, yine İnceler köyde, İnceler'e bağlı bir mahalledeyiz. Burası bin dört yüz rakım. Burada yaklaşık altı yüz fidan var. beş yüzde e, dün bugün diktik. Toplam bin yüz fidan oldu. elli beş dekarlık alan. Artık yapraklar dökülüyor. Sonbahar havası oluştu. Bu dönemde neler yapıyoruz? Bahçe ne durumda? Şöyle bir göstereyim dedim. Bu aşılar e, ortalaması beş yıl, altı yıl, yedi sekiz yıllıklar var. Aşağıda daha önce Chandler yüz kilogram ürün verir mi diye bir video paylaştığımız e, beş altı ağacımız var. Maşallah bu sene verim iyiydi. Beklentinin üzerinde bir verim alındı buradan. Temmuz'un sonlarına doğru bakım yapmaya başladık bahçede. Daha önce sulaması, gübrelemesi, e, ilaçlaması neredeyse yok denecek kadar azdı. Sadece suyu verip gübre, ilaç hiçbir şey verilmeyen bir bahçeydi. Şimdi daha bir düzene oturdu. Şimdi sonbaharda e, buraya bir fosfor ağırlıklı gübreleme yapacağız. E, şeyde baharda e, ve ya, ta Haziran ayına kadar burası çamur olduğu için giremeyeceğimiz için sonbaharda fosfor ağırlıklı bir gübreleme yapacağız burada. E, yani ne olabilir fosfor ağırlıklı? T S P olabilir, yirmi yirmi olabilir, D A P olabilir. Bu tür gübrelerle bir gübreleme yapacağız. Daha sonra da tamamen kış uykusuna bırakacağız. Sonbaharda bu bahçede neler yaptık? E, hasattan hemen sonra kanser ilacımızı attık. Arkasına e, yaprak döktürmek için e, yapraktan yüzde beşlik üre attık. Yapraklar da zaten hemen hemen dökülmüş vaziyette. Bundan sonra da e, sonbahar gübreleme, yani biz normalde ilkbaharda Mart'ta yapıyoruz. Fakat burada gire, araziye giremeyeceğimiz için, çünkü verdiğimiz e, fosforla birlikte verdiğimiz azot e, e, kış dönemi boşa gidecek. Ama bir, vermek zorunda olduğumuz için, yani T S P de verilebilir. Fakat T S P e, bulmak zor bu bölgede. Bulamayacağımız için biz bulabildiğimiz fosfor ağırlıklı bir gübreyi satın alıp buraya vereceğiz. Bugün yarın onu da veririz. Bu artık bundan sonra kış uykusuna bu bahçe hazırlanmış olacak. Ee, kış uykusunda artık e, Mart'a kadar, budama vaktine kadar hiçbir işlem yapılmayacak burada artık. Tamamen işlerimiz bitmiş olacak. Şu gördüğümüz ağacımız en kötü yetmiş kilo ürün almışızdır buradan. Bir ceviz var, onu da alalım, <laughs> başında gördük. Ee, şey yapıyoruz, arada dikilecek yerlere e, fidan da dikiyoruz bu arada. Ağaçları da bir kontrol ediyoruz. Bir sıkıntı var mı? Bir herhangi bir aksaklık var mı?
Ürün e, lezzet olarak on numara. Buradan bir iki kilometre aşağıda olan bölgelerdeki cevize göre bile buranın bambaşka bir lezzeti, tadı var. Hemen bu cevizi de koparalım ama küçük bir cevizmiş. Şöyle gösterelim, kalmış başında. İyisi kalmıyor zaten, iyisi ya dökülüyor ya hasat olmuş oluyor. Şu, bu biraz kalibresi küçük ama o kadar cevizden de e, böyle olsun, bir şey olmaz. E, yani en az yetmiş kilo, belki de yüz kilo ürün çıktı. Hasatta gelecektik, gelemedik. Biraz geç kaldık. Yani Chandler'ın şu bu, bu e, bahçenin bu bölgesinde böyle devasa Chandler'lar var. Türkiye'de çok az rastlanabilecek büyüklük bunlar. Şöyle iyice göstereyim yukarı doğru. Bakın hemen yanın üçü, bak birinci, ikinci ve üçüncü ağacı alıyorum. Bu ağaç e, yani yüz kilo da tutsa, yüz elli kilo da tutsa çok normal karşılarız. Zaten şimdiden gelecek yılın meyvelerini de oluşturmayı oluşturdu zaten. Yazdan oluşturdu da. Şöyle bakın, yeni sürgünlerde şu gördüklerimiz, şey olursa odaklanabilirse göstereyim. Şöyle avucumuzla ancak gösterebiliriz. Erkek çiçekler, dişi çiçekler, dişi meyve gözler oluşmuş artık. Gelecek yılın meyveleri şimdi ağacın üzerinde. Zaten yaprak döktü. Mart ayında budarken üzerinde hemen hemen ne kadar ürün var onu da görebiliriz. Maşallah bu ağaçlar devasa büyüklükte Chandler ağaçları. Zaten bunlar e, anaç şu anda on sekiz yaşında. Üzerindeki aşı sekiz ya da on yaşında, o civarda. Tam bilemiyoruz şeye göre. E, satın aldığı için Temmuz ayında bu bahçe satın alınmıştı. Toplama elli beş dekar. E, içinde ceviz olan kısım otuz beş dekar. Bakın e, zaten burası sekize sekiz dikim. İki ağaç arasındaki mesafe bu. Yatayına olan mesafe de bu. sekize sekiz dikim. sekize sekiz dikim de artık kapanmış. İnşallah güzel sonuçlar alacağımızı düşünüyoruz bahçede. Bu yıl, önceki yıl yedi yüz sekiz yüz kilo almış satan amcamız. Bu yıl bir ton sekiz yüz kilo civarı ürün alındı. Temmuz'dan itibaren, Temmuz sonundan itibaren bakılmasına rağmen yani o kadar da beklenmiyordu. Daha bakımlı bahçe var burada. Bu bizim baktığımız kadar bakamıyor ama bu bahçenin geçmişine göre daha bakımlı. O bahçe e, ne verdi? Bu yıl üç ton civarı bir ürün verdi. E, alındığı yıl hemen hasat yapılması büyük bir avantaj satın alanlar açısından. E, yani hiç gelmese yüz bin liranın üzerinde bir para gelir. Kaçtan verileceğine bağlı. Şimdi fiyatlar otursun diye bekleniyor. Aralık ayındaki ceviz piyasasının oturması bekleniyor. Ceviz piyasası otursun, ondan sonra zaten e, ceviz satılacak. Burada da hemen bir ceviz gördük. Birazdan alalım o yüksekte. Zaten bu kadar çok üründen e, bir, bir iki tane kalmış. O çok bir şey değil. İş arkadaşlar da aldığı için pek bir şey de kalmadı zaten. Şöyle yaprak dökmüşler de var. Onlar artık ne olduğu ortaya çıktı. Bu yıl gelişimler de, sürgünler de çok güzel. iki metre, üç metre. Zaten şu gördüğünüz sürgünlerin hepsi bu yılın sürgünleri. Aşılar artık verim oturuyor iyice. Şu sürgünler aşağı gidenleri alırız, yukarı gidenler kalır. Aşağı dönmüşleri devam eder. Biz mümkün olduğu kadar az budamaya çalışıyoruz. Onu da belirtmiş olalım. Arkadaşlar bahçenin bu kısmından da az bir görüntü alayım. Daha sonra videomuzu sonlandıralım. Burası bin dört yüz rakım. Rakım yüksek. Sabahleyin e, kırağı düşüyor burada. Yani buzlanma var toprakta ve yerde buzlanma var. E, onu da gözlemliyoruz. Yani ağaçlar güzel. E, yani şey olarak da e, alana satana hayırlı uğurlu olsun diyelim. Zaten daha Temmuz'dan bu yana alındı, bakıldı bahçeye. Su sistemi düzene sokuldu. Onu da daha önceki videolarda gösterdik zaten. Gördüğünüz gibi bu kısımlar zaten kapatmış neredeyse aralar. Çok güzel bir gelişim var. Bu kısımda bakın zaten sekize sekiz dikim. Bu kısım da yavaş yavaş kapatıyor ama bu bölgeyle kıyas etmeyin. Sizin toprak yapınız, sulama sisteminiz, su yeterliliğiniz gelişimleri e, şey yapacak. Anaç yaşı da on sekiz olunca zaten e, epey bir zamandır bunların kök, kök vurmuşluğu var. Böyle son olarak bu şekilde de bir alalım. Yani bu gelişme normal bu yaşa göre. Daha da gelişecek, göreceksiniz. Allah izin verirse gelecek yıl verimi de gösteririz. Bakın şu ağaçta artık yaprak dökülünce tamamen belli oluyor. Her taraf meyve gözü. Şu gördüğünüz küçük dalcıklar meyve dalcıkları zaten. Allah bol bereketli ürünler nasip eylesin. Allah herkese kolaylıklar versin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Denizli Bozkurt'tan bin dört yüz rakımdan, rakımdan herkese selamlar, saygılar. Başka videolarda görüşmek üzere.